Bu ne şimdi? Hala iki yumurta kırmayı öğrenemedim mi?
Vallahi kabahat bende değil ablacığım. Benim mutfağa girmem yasaktı ya. Hatırlatırım. Sen yasaklamıştın.
Bana bak Hülya, ne diyeceğim? Sen artık evine dönsene. Hı? Benim peşimde dolanmana gerek yok. El kadar bebeğim var. Zaten bin pişman oldum sana evleneceğimi haber verdiğime.
Evlenmeyeceksin ablacığım. Yahu adam bütün gece gıkını çıkarmadan, ağzını açmadan çalı çırpı yolmuş ya. Hırpalamış o bahçeyi. Yazık değil mi size? Hı? Ya bu ne burnu büyüklük, bu ne gurur be?
Ne gururu ya. Ne gururu. Ben onun kapısına gittim. Sana geldim dedim. Senin yanında cezamı çekmeye razıyım dedim. O an karısının haberini aldı. Gitmem gerek dedi. Zeynep dedi ve koşarak gitti. Daha nasıl anlamam lazım Hülya? Bu işin yanlış olduğunu anlamam için daha ne olması lazım ha?
Kerim düğün gecesi beni terk etti. Terk edip Berlin'e kaçtı. Ben de onun peşinden bir hafta sonra Berlin'e gittim. Elimde bir adres. Dilini bile bilmediğim bir ülkede göstere göstere buldum adresi. Evde beni kim karşıladı biliyor musun ablacığım? Kerim'in 2 yıllık sevgilisi.
Sen ne diyorsun Hülya?
Ya.
E sonra?
Sonrası oradaki yaşadığım bir yıllık süreçten 5 ciltlik roman olur abla. Ama bak evliyim ve nur topu gibi bir çocuğum var maşallah. Kendime iyi kötü bir iş kurdum. Bayram Baba'nın işlerini kendi şirketime bağladım. Az çok bir Almancam var. Beni seven bir ailem var. Ama bunları ben yaptım. Ben tek başıma. Kimse bunları bana altın tepside sunmadı abla. Anlayacağın yanlış doğruya, doğru yanlışa hızlıca dönebiliyor. Bu da sana küçük kardeşten bir hayat tecrübesi. Hayır dönüyor çünkü gördüm. Bak dönmüşü var.
O bebek senin değil.
Anlattığım bunca şeyden bu sonuca mı vardın? <laughs> Vallahi bravo abla. Tebrik ederim.
O çocuk senin değil. Olması da imkansız zaten. Senin çocuğun olamaz Hülya.
Kerim'den bir bebek sahibi olabilmek için ağır bir tedavi süreci yaşadım. Gördüğün gibi oldu da. Allah'tan senin o salak Nilay'ın bulduğu doktordan çok daha fazla şey bilen doktorlar var dünyada. Şükürler olsun ki.